Kökçeoğlu Mahallesi'nde olmasını istediğiniz, olsa daha güzel olur dediğiniz bir fikir, aklınıza gelen bir şey var mı?
Vallahi bence iyi.
Peki Kökçeoğlu Mahallesi'ndeki sorun olarak gördüğünüz bir şey var mı?
Hiçbir sorun görmedim.
Belediye faaliyetlerinden memnun musunuz?
Evet.
İlkadım Belediyesi.
Evet, İlkadım Belediyesi'nden de memnunuz.
Hı hı.
Yani iyi. Herkes Evet, temiz.
Sokaklarınız temiz mi? Temizlik faaliyetleri, işte korona ile mücadelede belediyenin faaliyetlerinden memnun musunuz?
Evet, memnunuz.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Temiz.
Miyiz?
Ben Mustafa Taşkıran.
Kaç yıldır bu mahallede yaşıyorsunuz? Kökçeoğlu Mahallesi'nde.
44 yıldır bu mahallede yaşıyorum.
Eskiden Kökçeoğlu Mahallesi nasıldı, şimdi nasıl?
Eskiden Kökçeoğlu Mahallesi ağır ağır gelişiyordu. Şu anda her tarafta oldu. Yani sözüm ona adım atmaya yer yok. Fakat ben şahsen 44 yıldır yaşıyorum, memnun değilim.
Peki mahallenizde en büyük sorun olarak gördüğünüz şey nedir?
En büyük sorun mahallemizde bizzat bizim bölgemizde. Kökçeoğlu Mahallesi büyük bir mahalle. Bizim bölgemizde yol sorunumuz, çocuklar için oynamak, torunlar için örneğin park sorunu, sosyal tesisler yok.
Bu mahallenin çarpık yapılaşmasından kaynaklı olan bir sorun, mahalledeki sokakların dar olması vesaire, evet. Bunlarla alakalı olarak bir sorun olduğunu düşünüyorsunuz. Evet, bilir miyiz?
Sevtap Çelik, 11 yıldır bu mahallede yaşıyorum.
Peki mahallenizde olmasını istediğiniz ne var? Ne olsa daha güzel olurdu, ne olsa mahalleniz için daha yararlı olurdu diye düşündüğünüz bir proje, bir fikir var mı?
Park alanı biraz daha geliştirilebilir açıkçası. Belediyenin yardımlarıyla park alanımız daha farklı araçlar getirilebilir çocukların eğlenmesi açısından. Parkımızı düzenleyebiliriz.
Peki mahallenizde böyle insanların sosyal ortamda bir araya gelebileceği veyahut da sosyalleştiği ortamlar nereler? Nasıl gençler sosyalleşiyor?
Kökçeoğlu Sporu kurdu, halı saha yaptırdı. Şu anda orası var. Tabii ki geliştirilmesini daha çok isteriz. Yani kız çocukları için de bir şeyler yapılsın isteriz. Erkek çocuğu için futbol sahası yapıldı ama kız çocuklarına da yönelik bir şeyler yapılsın isteriz mahallede.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz cevaplar için. Çok. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmail Laçin, Kökçeoğlu Mahallesi sakinlerindenim.
Bu mahallenin geçmişiyle bugününü kıyasladığımızda arada ne gibi farklar var?
Geçmişte bugün arasında tabii ki çok farklar var. Teknoloji açısından, yerleşim açısından tabii ki gelişti. Fakat eskiye nazaran inanın ben o çocukluk dönemlerimi arıyorum, örnek veriyorum. Okulumuzun olduğu yer bizim top sahamızdı. Eski mal pazarıydı. Sonradan top sahamız oldu.
Tabii ki okulda lazım. Yerleşim var. İnsanlar üreyen bir toplum olduğu için doğal olarak mekan, ev bunlar olması gereken şeyler. Fakat mahallemizde eksik olan bazı şeyler şunları söyleyebilirim. Sosyal içerikli bir faaliyetimiz yok. Spor dışında başka bir şeyimiz yok. O da sağ olsun muhtarımız ve ekibi, bizler de elimizi taşın altına koyarak, örnek veriyorum. Benim de 2 tane torunum, 3 tane torunum var. Bir tanesi erkek. Onu da spor okuluna yazdırdım. Ve bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Kaç yıldır Kökçeoğlu Mahallesi'nde esnafsınız? Kaç yıldır Kökçeoğlu Mahallesi'nde yaşıyorsunuz?
Mahalle esnaflığı yaklaşık 5-6. Sene bu sene.
Kökçeoğlu Mahallesi'nde esnaflık yapmak nasıl? Yani esnafın durumu nasıl? İşler nasıl?
Koronadan sonra hiçbir mahallede iş yok. Millette hem para yok hem artık biraz koronadan ötürü korku var. Gelme gitme olayları bitiyor. Esnaflık biraz sıkıntılı.
Peki Kökçeoğlu Mahallesi nasıl bir mahalle? Bayağıdır burada yaşıyorsunuz.
Kökçeoğlu Mahallesi suyunu içen burayı bırakamaz. Kökçeoğlu Mahallesi gerçekten güzel bir mahalle. Uymadığın sürece güzel bir mahalle. Kimse uymadığın sürece.
İsim neydi bu arada?
Gökhan Özkan ben.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz cevaplar için. Çok sağ olun. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Samet Durgun. 3 yıldır ticaretle uğraşmaktayım. 3 yıldır Kökçeoğlu Mahallesi'nde ticaretimiz, faaliyetlerimiz devam ediyor.
Konuşuyor isimli bir programımız var İlkadım TV'den yayınlanan. Şimdi biz Kökçeoğlu Mahallesi olarak ilk mahallemizi seçtik. Çekimlerimize burada devam ediyoruz. Mahallenizle ilgili olmasını istediğiniz, olsa güzel olur dediğiniz bir fikriniz, bir projeniz varsa onu öğrenmek isteriz.
Vallahi Şimdi şöyle söyleyeyim, bir postane bekliyoruz acil tarafından.
Ne olsa iyi olur?
Postanemiz yok. Bankamatik, hani mahallemizin bayağı ihtiyacı var bankamatiği. Bu şekilde. Evet.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Mahallede bir dayanışma örneği. Ne yaptınız? Ürün neydi?
Bu İspanyolların bakırına sala vinagre.
Mahalledeki dayanışma çok güzel. Çok...
Sağ olsunlar. Benim çocuklarıma bakıyorum. 3 tane çocuk var. Onlarla beraber güzel bir diyaloğum var aralarında.
Ama komşuluk ilişkileri çok güzel yani bu şekilde.
Süper süper süper.
Kökçeoğlu Mahallesi sizce nasıl bir mahalle?
Ya orta nasıl yani, soru şekline bağlı yani.
Peki yani şöyle söyleyeyim. Kökçeoğlu Mahallesi'nde olmayan, olsa güzel olur dediğiniz ne var? Hani şu da olsa daha güzel olurdu.
Sosyal seviyenin yükselmesi.
Yani insanların ekonomik, sosyoekonomik seviyenin yükselmesi.
Ekonomik seviyenin yükselmesi. Aynen, aynen, aynen. Yani genelde bir topluma bir anlayış var ya, varoş bölgede önemli olay. Yani varoşluktan çıksa insanlık ilişkileri süper.
Anladım. Ama bizim gördüğümüz kadarıyla şu anda da insan ilişkileri, komşuluk ilişkileri gayet güzel.
İnsan gerçekten gerçekten Türkiye şartlarında insanlık ilişkilerini yaşamak istiyorsan bir numaralı yerlerden bir tanesindesin.
Anladım. Çok teşekkür ederiz. İsim neydi sizin?
Bir şey değil. Erdoğan.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teyzeciğim, hava güzel, dışarı çıktınız hava almaya.
40 sene oldu.
40 sene.
Hayır bizi niye?
40 senedir bu mahallede yaşıyorsunuz.
Evet, gelin geldim buraya yani.
Öyle mi?
Evet.
Peki nasıl bu mahalle, Kökçeoğlu Mahallesi?
İyi, güzel.
Komşuluk ilişkileri nasıl?
Çok iyi.
Vallahi ben 10 senedir buradayım, komşularımdan çok memnunum.
Kaç yıldır Kökçeoğlu'nda yaşıyorsunuz?
Aşağı yukarı Kökçeoğlu'nda 30 seneye geçtik.
30 sene. Peki önceden nasıldı Kökçeoğlu, şimdi nasıl?
Abi görünen göz kılavuz istemez. Buyur orada.
Ama sen yaşıyorsun daha burada.
Buyur abi. Bak cenazemiz olmuş. Belediyemiz faydalar yardım etmiş. Cenaze sahiplerine kıymalısını vermiş. Yiyeceğini vermiş. Ondan sonra şurada en ufak bir bak yol, orada bir kırılan yol vardı, hemen belediyemiz gelmiş yapmış.
Yani mahallede yapılan çalışmalardan memnunsunuz.
Memnunuz kardeşim.
Çok teşekkür ederiz. İsim neydi?
Ben teşekkür ederim. Mehmet.
Mehmet Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz cevaplar için.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
İyi günler.
Çok sağ ol.
Evet değerli izleyenler, şu anda Kökçeoğlu'nda bir çay ocağındayız. Mehmet Doğan amcamızın yanındayız. Mehmet amcamız 50 yıldır bu mahallede yaşıyor. Şimdi mikrofonu Mehmet amcamıza uzatıyoruz.
Şimdi iki odada oturan ev var. Yani çoğu öyle. Yani kentsel dönüşüm geldiği zaman bu göçü nereye koyacaklar ben şaşırıyorum. Ta şeyden hastane başından Kökçeoğlu Mahallesi'nin Toraman'a kadar, Toraman Tepe'ye kadar buraya kentsel dönüşüme giriyor. Bu göçü nereye koyacaklar?